Evet arkadaşlar, Temel Reis'e geldik.
Balıklar pişiyor.
Temel Reis'e önce çorbalar, arkasından keşkek, arkasından çiğ köfte,
Çorba yiyecek mi?
Sancar sancar.
arkasından çoban salatamız. Böyle bu şekil şu an başlamıştır yemeklerimize. Sadriye Hanım, bugün Perşembe çıpra yemeğe mi geldin?
Yemeğe geldik. Çıpra yemeği.
Kocan seni, kocan bakıyor seni değil mi?
Kocam bak, kocam getiriyor beni çıpra yemeğe.
Ee, hadi bakalım. İşte Sancar da yiyor. Bak burası Temel Reis.
Bir mama da vereyim mama.
Hizmette sınır yok. Bu şekil devam ediyor.
Baba. Al bunu.
Annene. Oo, burada bir güzel gel bize gel.
Evet arkadaşlar, köy ekmeğimiz de geldi. Arkadaşlar, mükemmel bir Temel Reis yemekleri. Hizmette sınır yok.
Bırak ye, bırak ye. Hadi ye.
Furkan yiyorsun ha. Yiyorsun.
Rüyamda balık gördüm. Babam beni balıkçıya getirdi.
Hmm, sen?
Ben de.
Sancarı getirdim, sancarı.
Pancarı getirdim.
Torunum yesin diye getirdim.
Sana söyle ben bak.
Hep onları çekiyoruz. Biraz da bizi çekelim.
Acık da bizi çek.
Çok lezzetli bir lokantamız Temel Reis. Hepinizi bekleriz.
Çocuğu da çek. Çocuğu da çek. Görüyor musun?
Sancar ne, ne onlar, balık mı? Nerede var? Hmm. Arkadaşlar çıpramız geldi.
Ben sancar mı yiyeceğim? Seçeceğim onu.
Buraya kadar. Yarısını kes onu.
Evet, çıpralarımız geldi. Ne diyorsun Furkan Bey? Furkan Bey ne diyorsun? Ne diyorsun? Güzel mi dede? Güzel mi?
Balıklar güzel mi nene?
Oo.
Ben sana yedirteyim mi anne?
Sancara bayağı verdik. Ver bana soğan.
Anne bırak, ben yedireceğim onu.
Soğan ver bana, soğan yemez o.
Tamam karışma. Dur bekle sen de.
Ha?
Afiyet olsun.
Ben sana vereyim, tamam mı anne?
Babam yarım domates sen bana dilim. Sadece domates. Yani yarım varsa.
Bugün balık yiyoruz. Bize afiyet olsun.
Ne yiyorsun kızım?
Bu yiyecek bak, onu çek böyle.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Dur ben seni yedireceğim ya.
Arkadaşlar bugün aileme bol bol balık yediriyorum. Ne diyorsun Sadriye Hanım? Sadriye Hanım.
İyi değil.
Cevriye ne demek istiyorsun?
Cevriye gelmedi, gelseydi o da yiyecek.
Ee, evde yatsınlar kendini.
Evde yatsınlar. Biz yiyelim.
Fakir onlar.
Sanki ben bunları gideceğim.
Hı. Vallahi Sinem şu an doydu. Yemek istemiyor.
Doyar mıyım ben hiç?
Hı?
Siz hepiniz de
Helvamız da geldi. Evet Sadriye Hanım. Ne, ne diyoruz?
Orası da Ne diyeceğim?
Anne.
Ne diyeceğim?
Yedik, Allah razı olsun. Her şeye elinize sağlık. Temel Reis balıkları mükemmel. Ye bakalım Sinem. Aa, bas Sinem. Tamam.
Temel, Temel.
Temel Reis değil mi? Ben çok yedim birader ki balık yedim.
Sen misin?
Arkadaşlar helvamız çok güzel. Tam ağzıma göre. İşte böyle bir tatlı olamaz.
<clears throat> Ben ikinci balık.
Değil mi? Sinem yiyor maşallah.
Balık çok güzel. Yiyorum yiyorum.
Doymuyor.
Evet.
Ne? Erol? Erol yemesin. Ne?
Erol paraya kıyamıyor.
Kıyamıyor değil mi? Fatma. Sen camilere git temizle. Sadriye su içiyor. Yerimiz çok güzel.
Çıkın çıkın geri. Çıkın çıkın geri.
Ismarlayın bakın.
Çek balıklar şu an çekiyor.
Sen çek git git sen çek.
Onu da çek.
Onu da çek onu da çek.
Çek. Elleme. Masayı bozma. Git çek o balıkları ya.